Merhabalar sevgili yay ve yükselen burcu yay, ay burcu yay olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili yay burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım senin için gelecek olan enerji akışları nelerdir sevgili yay burcu? Son kez kartlarımı senin için karıştırıyorum. İlk kartımı aldım. Ay kartıyla başladık arkadaşlar. Hadi bakalım, bir gül yabani geldi. Gül yabaniydi galiba. Kupa sekizlisi. Kartlarımı birazcık daha karıştırmak istiyorum. Sen de iyice odaklan sevgili yay burcu. Değnek ası. Evet, buradan bir gidiş var arkadaşlar. Yani sevgili yay burcu gidiyorsunuz ve e, nasıl bir şey bu? Seni tatmin etmeyen, duygularını, seni e, hiçbir şekilde tatmin etmeyen, sende korku yaratan, sende karanlık oluşturan ne varsa buraları gitmeyle ilgili çok güzel bir e, enerji aktı diyebilirim açıkçası. Ve burada özgürleşmek, yani değnek asını birazcık da öyle alıyorum e, bu e, ölçüde. Özgürleşmek de var. Yani burada her anlamda ruhunun özgürleşmesi, blokajlarının kalkması gibi durumlar söz konusu açıkçası. Yeni başlangıçlar var sevgili yay burcular. Değnek yedilisi geldiğinde ben hep şunu söylerim biliyorsunuz. Hani değnek beşlisinde birebir kavga ederler ya, hani burada hani o kavga ettiğin, mücadele ettiğin kişileri, durumları bel altına aldığım bir durum var açıkçası. Ve ben burada şunu gördüm, bak adalet, şimdi bakalım. Hani burada korktuğun, çekindiğin ya da hani bir şey yaparsam tadımız kaçar mı, yanlış anlaşılır mı gibi gibi sevgili yay burcu. Ve burada aynı zamanda senin kendi gölgelerinle de yüzleşmek var. Hani toy olarak gördüğün ya da hala e, senin bile farkına varamadığın şeyler varsa, ki hepimizin gölge yanları vardır. Her şeyden önce nefsimiz var arkadaşlar. Buraları törpüleme ile ilgili çok güzel bir cesaret hayatına gelecek açıkçası. Ve burada bir yolculuk var dedim ya, gitme var dedim ya, her anlamda arkadaşlar. Ve burada yeni arayışlar içerisine girmek. Hayatına bir adalet gelecek sevgili yay burcu, bu akış hayatına tezahür edecek. Sen de her şeyden önce adaletin peşinden gidiyor olacaksın. Şimdi sen zaten özgür bir ruhsun, tamam, hani burada bir anlaşalım, yani bu bir cepte. Ama bu dönem evren, akış seni hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak hem de kadersel olarak bir yolculuğa çıkarıyor sevgili yay burcu ve tam bu noktada gerçekten şaşırabilirsin. <laughs> Ama burada şöyle bir durum var. Şimdi buradaki adalet kartında gülümseyen bir çocuk, hani Yeşilçam destesi, ama ismini hatırlamıyorum sanatçının, çok özür dilerim. Hani gülüyor yani, sen sanki bir plan yapıyorsun da kader de oradan <laughs> sana gülüyormuş gibi bir etki var açıkçası. Şu kartı alalım ve değnek dörtlüsü. Evet arkadaşlar, çok güzel burası.
Yeni bir sistem, yeni bir iş, yeni bir yaşam alanı, e, evlenmek olarak gösterilir aslında. Kutlamalar, etkinlikler, davetler. Sevgili Yay burcu. Hiç beklemediğin yerlerden yepyeni yollar açılıyor sana. Yani öyle bir yolculuktan bahsediyorum. Hani sadece somut olarak bir yerden başka bir yere gitmekten bahsetmiyor arkadaşlar. Bakalım diğer kartlarımızı alalım. Asılan adam geldi. Uzun süredir ertelemeye aldım ve bakın bazılarınız gerçekten korkularınızla yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Korkularınızın üzerine gidiyor olacaksınız. Yani bu e, cesaret teması sana yükleniyor olacak sevgili Yay burcu. Bakalım. Zaten bulunduğun yer seni bir türlü tatmin etmiyormuş. Yani sürekli hani şey olur ya, bir şey kaybedersin ama yine de bırakmak istemezsin. Merhametin ağır basar, vicdanın ağır basar. Neyse o. Evet arkadaşlar, yayların gölge tarafı tehlikedir ama e, güzel tarafı da çok güzeldir biliyorsunuz. Hani kendi burcum diye söylemiyorum ama e, hani burada kaybettim. Bak, hastalanmış bile olabilirsin. Sağlığını bile kaybetmiş olabilirsin. Burada ciddi bir manipülasyon da olmuş olabilir sevgili Yay burcu. Açalım hepsini. Ama bak diyor ki bu kaybettiklerin, özellikle buradaki cesaret senin için çok önemli olacak. Cesur olduğunda, bakın şimdi, özgür olduğunda, kendini özgür bıraktığında, cesur olduğunda sevgili Yay burcu, burada bir kutlama vardır arkadaşlar. Bir sürecin senin için bitmesi var sevgili Yay burcu. Dünya nimetlerinden faydalanmak var sevgili Yay burcu. Yurt dışı ile alakalı konular gündemine gelebilir. Bakın gitmek dedik ya her anlamda. Yurt dışı ile bağlantılı konular, e, yabancı dil eğitimleri almak olabilir. Taşınmak, yer değiştirmek olabilir aynı zamanda ve burada gerçekten hani şaşırabilirsin. Acaba olur mu, yapabilir miyim ki gibi gibi. Ee, hani orada tıkanıklık yaşadığın noktalarla ilgili hayırdır ya ne oluyor gibi diyebileceğin gerçekten e, şaşırtıcı bir durum olabilir arkadaşlar. Yani pek çoğunuzun ben ülke değiştireceğini düşünüyorum açıkçası. E, bu önümüzdeki dörtlü vadeler, dört gün diyemeyeceğim de dört hafta dört aylık süre içerisinde bununla ilgili net bir karar alacaksın. Ama burada arkadaşlar şimdi bakın konuşurken bazen yani ya, yay burçlarında oldu bu sadece. Ya şimdi bak sen burada hareket enerjisindesin. Bu hareket enerjisi sana geliyor. Tamam, bir taraftan için kıpır kıpır çocuk gibisin. Çocuk gibisin, çocuk gibisin sevgili yay burcu. Onu masumiyet anlamında söylüyorum.
Kutlama yapmak istiyorsun. Hani şey vardır ya, bir şarkı vardı ya ya bu e, filmde miydi bilmiyorum. İnansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa. Aa, bir tane daha vardı ya böyle hani sevelim sevilelim gibi. Ya onu hatırlayamadım neyse. Burada sende öyle bir coşku var. Ama burada da fesat fesat böyle seni dikizleyen, gözlemleyen insanlar ve insancıklar, insan demiyorum, insan olan bunu yapmaz. İnsan olan, insan kalmayı bilen, takdir etmeyi bilir. Ortada bir hata varsa bunu düzeltmeyi bilir, desteklemeyi bilir. Arkadaşlar bu insancıklar diyoruz. Bak burada fesatlanan, böyle kara kara böyle inlik cinlik düşünen, anlatabiliyor muyum? Vasıfsız diyelim, hani bunu cibiliyetsiz her türlü şeyi söyleyebilirsin. Bunlar var, bunlara karşı birazcık dikkat et açıkçası. Ama, ama güneş kartı yani. Ne olursa olsun, ay sevgili yay burcu, yani burada bir özgürlük vardır arkadaşlar, Filiz Akın. Ay ne güzel sanatçılarımız ya. Bir duygulanıyorum yani bu desteği kullanırken. Şimdi güneş, yani özgürlüğünün önünde hiçbir şey duramayacak sevgili yay burcu ve burada hayatına bir güneşin doğması. Adım atmış olduğun, başlatmış olduğun arkadaşlar, yaş aralığınız her yaş grubundan ve her meslek grubundan çok değerli arkadaşlarım, kardeşlerim, büyüklerim izlediği için söylüyorum. Burada bak bir başlatma etkisi var. Başlattığın, düşündüğün, düşündüğün, adım atmak istediğin konuyla ilgili bir kutlama, bir başarı, bir zafer. Bu bir eğitim de olabilir, bir işe başlamak da olabilir. Dediğim gibi yabancı bir dil eğitimi almak da olabilir. İngilizce, Japonca hiç fark etmez sevgili yay burcu. Online işler de olabilir arkadaşlar, tamam mı? Burası çok güzel. Ve burada ben şöyle bir şey aldım. Hani güneşin o kadar, bak şimdi adalet kartına gelmesi, güneşin o kadar çok yükselecek ve enerjin o kadar çok yükselecek ki şimdi, e, şimdi burası e, gerçekten ben yaylarda çok böyle birazcık zor konuşuyorum ve birazcık da duygusallaştım açıkçası. Yani yayların o iyi tarafı gerçekten çok iyidir ve o özgürlük, hani kendini unuttuğun şeyin yeniden, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Hani unuttuk ya kendimizi. Unuttuk ya kendimizi, unuttun ya kendini sevgili yay burcu, nasıl özgür olduğunu, nasıl cesur olduğunu. İşte bu gelecek diyor. Yani bu akış senin hayatına gelecek sevgili yay burcu. Yani artık eski ben değilim diyebilirsin ama burada eski ben noktası şöyle. Birkaç sene önceki pasif, içe çekilmiş, içine kaçmış yay değil de asıl yayın ortaya çıkması var. Öyle bir etki arkadaşlar.
Ve burada uzak mesafeleri çok aldık. E, yabancı insanlarla da tanışabilirsin aynı zamanda ama hani burada bir e, akışa baktık. Şimdi son kartları çekelim. Bakalım başka neler gelecek diyelim. Arkadaşlar yeni eğitimlere başlayabilirsiniz gerçekten. Burada bak geçmişte unuttuğun, istediğin, hayalini kurduğun, pek çoğunuz dilerim izleyen, kalbi gönlü ruhu temiz olan, aklı zihniyeti temiz olan, doğru kalmayı tercih eden, seçen bütün arkadaşlarım için gerçekleşsin arkadaşlar. Burada böyle bir çocukluk hayalin de gerçekleşebilir sevgili Yay burcu. Hani böyle bir şey istiyordum ya da böyle bir şeye yeteneğim vardı bak diyebilirsin. Bir de arkadaşlar kardeşi olanlar için, kardeşi olanlar için abla olabilir, erkek kardeş olabilir. Onlardan da bir destek var bir kısmınız için tabii ki. Bakalım ve kupa ası, bakın burada çok güzel bir nimet, çok güzel bir şenlik ve mutluluk var sevgili Yay burcu. Ne diyeyim yani çok güzel bir fırsatın senin karşına çıkması. Ee, burası çok güzel. Yani bir şeylerin artık zamanı geliyor ve sen burada bir ürün ortaya çıkartabilirsin, bir proje ortaya çıkartabilirsin. Ee, örneğin yani çizim yeteneğin vardır ya da tasarımcısındır, çizimcisindir, ressamsındır. Yani e, yoksa bile hobin vardır mesela. Çok güzel bir kitap, mesela bak çocuk kitabı çıkartabilirsin. Örnek veriyorum arkadaşlar. Hani buradaki görsele göre yorumladım ben, tamam mı? Ortaya çok güzel bir ürün de çıkartabilirsin sevgili Yay burcu. Farklı diller, farklı kültürler, farklı oluşumlar. Sana kendini, hani özgürleşmek derken illa bir yerden başka yere gitmek değil. Sana kendini çok daha geniş, çok daha iyi, çok daha refah ve ferah hissettirebilecek bir şey. Tamam mı? Kişisel gelişimin gelişmesi. Ama ben burada şöyle bir şey aldım. Yayların enerjisini çok yüksek aldım. Arkadaşlar burada farkındalığının yükselmesi. Hani şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani bu tekamül yolculuğu, hani yaşadığımız her şey bizi olgunlaştırır ya. Bazı insanlar vardır çok böyle bilge takınırlar ya da işte en bilge odur, en en odur, işte en ahlaklı odur, en bilir odur falan. Sonra bir bakarsın ki ne kadar fosmuş. Fos olduğunu görürsün. Hani anlatabiliyor muyum? Yani bunu o kadar çok örneklendirebiliriz ki arkadaşlar. Tabii onu başka açılımlarda yine konuşuruz ama nasip olursa tabii ki. Yani burada bir yükselmek var, öyle söyleyeyim. Ee, son birkaç kart daha açacağım arkadaşlar ve sonrasında toparlama yapacağım. Burada şimdi aşıklar kartı geldi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bazılarınız evlenebilirsiniz, sözlenebilirsiniz. Güç kartı ve imparatoriçe. Ay çok güzel, çok çok güzel, çok güzel burası. Birilerine karşı bir haddini bildirmek var. Destenin altında da para kralı çıkmış. Boğa, Başak, Oğlak, bu kişilerden gelecek olan destekler söz konusu. Aşk hayatında da yine toprak grubu, Güneş ve yükselen, Aslan Burcu, Boğa, Başak, Oğlak. Ee, hani bazılarınıza yardımcı olabilmesi için söylüyorum. Çok küçük e, balık, akrep var ama Aslan, yay, Boğa, Başak, Oğlak sevgili yay burcu. Bu kişiler hayatına girebilir. Hem iş hayatın için hem de e, aşk hayatın için diyebilirim açıkçası. Ve burada ben şunu gördüm. Dış görünüşünle alakalı değişimler olabilir pek çok konuyla ilgili. Hani uzun süredir zaten istiyordum. Hissel olarak da aslında bu söyledikleriniz hani bana geldi ama bir türlü adımını atamadım dediğim bir şey varsa, hani bunu ya evet hani ben bunları dinliyorum, şu an dinledim, aslında ben bunları aylar öncesinden de istiyordum ama bir türlü gerçekleştiremediğim diyen bir şey varsa, son gelen kartlar artık bunların da zamanının geldiğini de söylüyor aynı zamanda. Belki uzun süredir tatile çıkamamışsındır, tatile çıkarsın mesela, bu da çok güzel olabilir. Ve burada güzel bir aşkın hayatına gelmesi ve burada had bildirmek var arkadaşlar. Şöyle, başkasının hakkına girmek değil, başkasının ekmeğini elinden almak değil, başkasını kırmak, başkasını üzmek değil. Hani zaten anlayışlıdır, yani yayların merhameti de çok ayrıdır. Hani bak anlayışlı olmak başka bir şey ama hani burada mesela birileri seni ezmeye çalışıyor. Bak şimdi şunları söyledim. İnsancıklar dedim ya. Hani mesela burada boş, beleş, arsız, umarsız seni ezmeye çalışan insanları böyle hafif bir kulağını çekmek gibi. Ki bu da iyidir mesela. Hani ona da haddini bildirirsin ki kendisini toparlasın diye. Çünkü her şeyden önce senin kul hakkın vardır ya. Kendi hakkına girmemek için. Tamam mı? Ee, yani kavga güzeldir ama dediğim gibi hani o başka bir şey. Zaten o hani insan kalanlar zaten onu yapmaz da, hani kimsenin hakkına girmez de. Burada böyle bir had bildirmek, endamın, güzelliğin, üslubun, caziben, yeteneklerin böyle bir etkileyeceksin yani. Şimdi İmparatoriçeyi de arkadaşlar Türkan Şoray olarak resmetmişler. Yani akış aslında bu şekilde sevgili Yay burcu. Bir de diğer mesajlarımıza bakalım. Yani bu mesajlardan neler gelecek çok merak ediyorum. Bir de burada e, hareket enerjisinde, şimdi arkadaşlar enerji akışını okuyoruz ya, ben bunları anlatırken aa evet böyle bir şey geliyor. Hani bunu somut olarak da görebilirsin, hissel olarak da hissedebilirsin. Adım atıp atmamak senin elindedir sevgili Yay burcu, bizim elimizdedir arkadaşlar. E, adım atıp atmamak, o enerjileri nasıl değerlendirdiğimiz, çünkü gelir gider, gelir gider. Ama e, nasibinde bir şey varsa aradan seneler de geçse, eğer bırakmıyorsan, pes ediyorsan, inancını koruyorsan, sana ait olan bir şeyi zaten kimsenin senden almaya gücü yetmez sevgili Yay burcu. Ee, bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ve dur. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin ver evren her türlü dengesizliği düzelsin. Evet, burada bazılarınız gerçekten ciddi manipülasyonlara uğruyor olabilirsiniz. En sonda kul hakkından bahsetmiştim ya. Tabii eğer sen yapıyorsan, hani bilmeden sevgili Yay burcu, yanlış anlama. E, bilmeden hani bunu da düzeltebilirsin. Yani burada bir düzen var bak, sistemin de sana yardım etmesiyle ilgili, el uzatmasıyla ilgili, elini tutmasıyla ilgili. Hani şey deriz ya bak, elimi tuttu, kaldırdı.
O bana destek oldu, o beni çıkarttı deriz ya, işte bak sistem, evren sana böyle bir şey söylüyor. Zaten gündelik hayatımızda kişiler sadece vesiledir arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Ve cevap. Şimdi ben burada niye kaldım? Evet, kişiler sadece vesiledir ama insan görünümlü melekler de vardır. Yani onları da unutmayalım yani. Peki, bir durum ya da bir kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Yani burada zaten en başta bir şeyler açığa çıkacak demiştik ya. Cevap beklediğin bir konu varsa bu açığa çıkacak diyor. Aşk hayatın olabilir, kariyer hayatın olabilir ve çok güzel bir kart geldi. Diyor ki, düşüncelerini olumlu tut, inandığın şeyler seni sınırlıyor olabilir. Enerjinin daha da yükseldiğini göreceksin diyor sevgili Yay burcu. Son birkaç kart daha çekeceğim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek diyelim. Ve olması gerektiği gibi. Her şey tam da olması gerektiği gibi gelişiyor. Olanı kabul ederek huzura ve bilgeliğe ulaş. Ama bu hani şey değil yani buradaki mesaj. Ya şimdi hani ne kadar anlatırsak anlatalım herkes alması gerekeni alacak ama. Hani başıma kötü bir şey geldi oturayım ağlayayım sızlanayım anlamında değil. Yani belirli bir noktada hakkını arayacaksın tabii ki. Yani burada çok güzel bir mesajdı. Bir tane daha alalım bakalım. Ama netleşmek de çok önemli. Yani senin için netleşmek de çok önemli. Ne istediğini bil ki evren de seni oraya doğru uçursun diyor aslında. Hani az önce elinin tutulmasından bahsetmiştik ya. Netleş. Fazla tepeye çıkma, çok da fazla maceracı olma, dengede kal. Burada bir şeylerin hakkı zaten gelecek diyor. Ben şunu da aldım arkadaşlar. Bir taraftan özgürlük var evet ama bir taraftan disiplin de var. Ve burada hayatla dans etmek var sevgili Yay burcu. Nereye konacağını da biliyorsun. Evet uçuyorsun, uçuyorsun, uçabilirsin. Ama nerede nefes alacağını, nerede konaklayacağını, nerede duracağını da biliyorsun. O, o oraya gitmeyle ilgili bir şey var. Kendi yerini, kendi yuvanı bulmayla ilgili çok güzel bir şey var. Yeni bir şafak. İşte bu en sevdiğim kartlardan bir tanesi. En kötüsü arkanda kaldı. Heyecan verici yeni deneyim. Birkaç kart daha alalım arkadaşlar. Son iki alalım. Aldık zaten. Ve inanç, evrene inan, büyüsüyle seni etkilemesine izin ver. Bu güzel yolculuğun tadını çıkart dedi. Ve netlik. Netlik elde etmek için alanını genişlet. Böylece önünde uzanan muhteşem geleceği görebilirsin diyor sevgili Yay burcu. Her şey o güzel kalbine göre olsun. Videonun üst kısmına ve yorum kısmına çok tatlı bir olumlama yazacağım. İstersen güzel enerjileri aktif etmek için, için O olumlamayı yorum kısmına yazabilirsin ya da güneş emojisi, mavi, yeşil kalp koyabilirsin. Yeşil kalp kalp çakramızı temsil etsin. Mavi kalp ise boğaz çakramızı temsil etsin sevgili yay burcu. Ya da ki bence ben onu, ben olsam onu tercih ederdim yani ama sen bilirsin. Kendi olumlamanı yazabilirsin mesela. Bu açılım sana ne kattı ya da sana kendini iyi hissettirebilecek olumlama nedir? Bunu yazabilirsin sevgili yay burcu. Her şey o güzel kalbine göre olsun, zorun kolaylaşsın diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kal.